Sevgili çiçek severler, bugün sizlere Echeveria çiçeğinin bakımı ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Hoş geldiniz diyerek videoma başlıyorum. Bu çiçek sukulent ailesinden olup 150'ye yakın türü vardır. En tipik özelliği kümelenmiş rozet şeklinde büyüyen yapraklarıdır. Yeşil çiçeklere de benzerler ve ayrıca bu yaprakları dökmezler. Anavatanı Meksika'nın kuru kayalık bölgelerinin 500 ila 3000 metre yükseklikleridir. Aynı zamanda Amerika, Peru ve Arjantin'de de bulunmaktadırlar. Türleri şekil, boyut, görünüm ve renk bakımından farklılık gösterir. Bazıları ince tüylü yapraklara sahipken bazıları bal mumu tabakası ile kaplanmıştır. Her iki şekilde de doğrudan güneş ışığından kendilerini korurlar. Kaktüsler gibi çok ilgiye ihtiyacı olmayan, susuzluğa oldukça dayanıklı bitkilerdir. Bu bitkinin konuşlandırılması ve yaşam şartlarına gelince yazın balkonlarınızda ve bahçelerinizde bulunabilir. Hatta çoğunun kışa dayanıklı olanları da vardır. Ancak içi su dolu olduğu için donma derecesinde her birinin zarar görme ihtimali çok yüksektir. Bu nedenle kışın donlara maruz kalmayacağı bir alana almakta fayda vardır. Sıcağı seven bir çiçektir ancak direkt güneşe maruz bırakılması da kendisine zarar verebilir. Yarı gölgeli, ışık alan bir bölgede yetiştirilmelidir. Toprak seçimine gelince kaktüs toprakları gibi su tutmayan toprakları tercih edebilirsiniz. Toprak kurudukça ve yapraklar buruşmaya başladıkça azar azar su verilmelidir. Toprak ıslak kaldığı müddetçe kendisine değen yapraklarda sararma ve çürüme meydana gelebilir. Bu yaprakları bakteri tutması açısından temizlemek durumundasınız. Toprağa yakın sararmış çürümüş yapraklar çok fazla çiçek üzerinde kalırsa bu hastalıklar yukarı doğru da yürüyebilir. Sizlere alttaki yaprakların çürümesiyle ilgili bir püf noktası vermek istiyorum. Yaprakların hemen altına ince bir tabaka halinde çakıl taşı dizer iseniz yapraklar ıslak toprağa maruz kalmaz ve çürümesi de zorlaşır. Saksı güzeli yani Echeveria bitkisini çoğaltmak için kenarlardan verilen yavruları toprağa ekebilirsiniz. Aynı zamanda yaprakları da toprağa sererek yavru vermesini bekleyip yapraktan da çoğaltabilirsiniz. Bu bitki tohum da vermektedir. Ancak yapraktan ve yavrudan çoğaltmak daha kolaydır. Bu bitki Haziran ile Ağustos ayları arasında çiçeklenir. Çiçekleri oldukça gösterişlidir. Pembe, kırmızı, nar çiçeği, turuncu, sarı gibi alacalı renkler bulunmaktadır.
Kısacası sevgili çiçek severler, bu çiçekle çok fazla ilgilenmediğiniz, sulamadığınız müddetçe yerini de iyi konumlandırırsanız sizi mutlu edebilecek bir çiçektir. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen tuşunu tıklamanızı, bildirimleri açmanızı ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim.